O zaman yolculuk başlasın mı gençler?
Başlasın artık ya.
Haydi başlasın o zaman.
I never felt tomorrow closing in this fast. Oh, I guess time's in a rush. Leaves are falling down, but at least they grow back while I'm on a one-way track.
Kazaya denk geldik şu anda. Baksana. Çok fena patlamışlar birbirlerine. Biz de kenarda kaldık çünkü kaldırımdan çıkıyorlar. Bizim karavanla kaldırımdan çıkmamız mümkün değil. Polis de geldi. Konuşuyor ha konuşuyor ya. Abi çek fotoğrafını, çek kenara geçelim biz ama yok. Bak şey yapıyor ya. Çizim yapıyor, çekim yapıyor.
Çizim yapıyor, evet.
E tamam da yani. Acık alsanız da biz de gitsek istiyor insan ama. Fena patlamış yalnız ha. Şu şeyi çekiyor musun? B M W'yi çekiyor musun? B M W'nin lastik mastik gitmiş.
Arabalar geçmezse önümüzden görünecek ama.
Now I know what it means to grow old. Yeah, now I know the time I've got, it is just enough to get by. Yeah, it is just enough to get by.
Gene Balkanların şahane yollarında at koşturuyoruz ya. Of. Öyle dik yerlere denk geldik ki şu an var ya, balata kokusundan kafayı yiyeceğiz ya. Öyle öyle fena yani.
Google Maps'in azizliği mi diyelim buna?
Ha?
Google Maps'in azizliği mi yoksa yollar mı böyle?
Ya abicim bilmiyorum yani bizim o iki tane yol var. Onun birbirine bağlayan yoldayız biz şu anda. Bunun yok ama yani başka bir yerden gözüken yeri yok. Hep köy içlerinden gidiyor. Ben anlamadım bu işi ya. Kamyon buradan gidiyor olamaz abi o yola. E belki de bizim gittiğimiz yolda şey yok.
Tabii.
Yani normalde kamyonlar oradan mesela şeye gitmiyorlar. Ee, ne o? Geçişleri oradan yapmıyorlar mesela gibi.
Belki.
E biz şimdi şeyden geçeceğiz ya, border'dan geçeceğiz ya.
Hmm.
Gümrükten geçeceğiz. Oraları belki yapmıyorlar. Bilmiyorum. Nereye gidiyoruz bakalım.
Böyle, böyle yokuşlardan çıktık.
Aslan parçası iyi çekti be.
Two hours later.
Arnavutluğa girdik.
Aynen aynen. Yordular bizi ya. Böyle pis pis bakmalar.
Gerdiler değil mi?
Şey böyle iki üç iki üç defa durdurdular falan. En son pasaportu verdiler. Geçerken önde hemen bir tanesi durdurdu. Dedim İngilizce konuşabiliyor musun? Yes dedi. Nereye gidiyorsun dedi. Albanya'da kalacağız bir gece dedim. Sonra dedi Türkiye'ye doğru gidiyoruz. Ondan sonra ama tabii pasaportları verirken ilk Poyraz'ın pasaportunu koyduk işte. Birleşik Krallık şeyini koyduk, pasaportunu koyduk ki şov yapmasından bile. Çünkü duydum birkaç arkadaşımdan Arnavutluk'ta bayağı uğraştıklarını. Denediler şanslarını yani hani acaba bir söylesek mi söyle bir, bir kere karavana baktırdılar, baktılar içine baktılar falan.
Karavanın içini açıp baktırdılar.
Ne göreceklerse karavanın içerisinde şöyle bir yalandan baktılar falan. Neyse geçtik bakalım.
<gasps> İçeride insan var mı diye bakmış olabilirler ama.
Belki.
Belki.
Yo, yatağın altına da koyarım adam olsa ya. Nedir yani?
Evet.
Yalan dolan. Tepe ha şey bile çıkmadı. İçeri girip şöyle bir kafayı uzat.
İçeri girmedi değil mi?
Yok canım.
Baktı ki ağzına kadar dolu karavan.
Geziyoruz abicim biz ya. YouTuber'ız biz ya. Anyway.
Hadi bakalım yollar.
Evet geçtik şimdi. Yani bir saatlik falan bir yolumuz kaldı stopumuza doğru. O gece orada kalıp yarın basıp gidelim ya. Ben uğraşamayacağım bu üçüncü <laughs> dünya ülkeleriyle.
Mm. I'm looking up from my window. Sun's coming up like the day before. You're like a stone on my pillow. I don't make a sound when I shut the door. You don't have to wake up yet. We can spend all day in bed. I'll put the T V in the room.
Ve geldik. Hatta yerimize de yerleştik.
We'll have a Netflix marathon, Kenny G saxophone.
Ya yerimiz dediğime bakmayın, burası burada bir gece kalacağız da.
We'll order in a bunch of food.
Şöyle bir yer. Tam bir güzel bir stopover yeri.
I'll put your favorite music on all the way baritone.
Adam zaten dedi bu seneki ilk müşterimizsiniz dedi. E, geceyi burada geçirmek için değil. Biraz daha erken geldik.
Shut the lights, go infrared.
Şöyle gitmek istediğimiz rotada başka bir yerde yer yoktu. Yani öyle bir kamp alanı yok. Bulamadım yani internette.
We can spend all day in I got the wine and the corkscrew.
O yüzden bir stopover yapayım ki dedim üç buçuk dört saatlik sürede. Yoksa altı yedi sekiz saat olacaktı. Bir de Google Maps alıyor böyle abuk subuk yerlere götürüyor.
Don't have to do one single.
Bugün var ya cılkım çıktı o yollarda var ya, ne kadar kötü oldu ya.
You don't know how much I want.
Ama yani eskiye göre daha şey alışıyorum yani.
Just looking at you makes my whole world spin.
Ee, şeyin karavanın stresiyle baş ediyorum <laughs> yani. Etmeye çalışıyorum. Bu arada şuraya işte elektriği, suyu falan filan hepsini kullanabiliyoruz. Ee, hepsi için on euro para ödedik.
Bir gecelik on euro.
We can spend all day.
Bayağı bedava oldu yani. Diğer yerlere göre, diğer stopover'lara göre de bayağı bedava oldu.
T V in the room.
Bakalım bu akşam da buradayız.
We'll have a Netflix.
Aslında çalışıyor olsa güzel yer. Bak havuzu var. Çocuk oyun alanı var şu arkada. Bak bak bombaya bak asıl. Burada futbol sahası var normalde ya. Burada top oynatıyorlarmış eskiden. Bu, buralarla alakalı bilgileri şeyden alıyorsun, internetten bulabiliyorsun. Buraya şey yaptım, baktım. Burada maçlar falan yapılıyormuş normalde. Bunlar işletiyormuş. Halı saha gibi bir yermiş. Heh, patlamış koronadan sonra. Poyraz. Welcome to Albania canım. <laughs> Bu da Arnavut Kartalı. Yavrum benim. Mekan şöyle bir yerde ya. Yol üstü. Yol üstü lezzet durağı bak. Şu arkamdaki yer. Şöyle bir Poyraziko ile etrafa bir bakalım diye çıktık ama pek etraflık bir şey yok herhalde. Bakayım. Bakayım bakayım. Arnavut damarı diye bir şey vardır ya şimdi. Arnavut damarı olan insanlara denk gelmeyelim. Allah muhafaza. Tavuklar, tavuklar. Yok ya, vazgeçtik. Baya kaldırım falan yok ya burada. Hey yürü. Yemeğimizi yiyelim yatalım ya, boş ver ya. Öğlen öğlen dinlemeyelim. Ama şöyle dağlık bir yer. Bunu gösterebilirim. Burada da hayvanlar var. İnsancıkların hayvanları var herhalde. Şu tepeye bir tane kartal yuvası yapmış birisi. Şurada evler, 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 evler. Her türlü. Dım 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 dım. Gamzeciğim. Ya millet diyor ki siz diyor hiç şey karavan içini göstermiyorsunuz şey yaparken de. Ne, niye gizliyorsun ya insanlardan bu karavan içlerini sen?
Göstereceğiz. Göstereceğiz. Kendi videolarımı saklıyorum.
Vay be.
<laughs>
Ondan sonra niye yapılmıyor? İşte bir stopover akşamı bak nasıl geçiyor. Şöyle etrafı göstereceğim şimdi. Stopover'da buralar böyle. Şuralar şöyle. Masalar sandalyeler yatağın üzerinde. En son yatmadan önce kaldırılıp bir kenara koyuluyor. <laughs> Ondan sonra konu devam ediyor. Ee, aslında şöyle normal şartlarda burada bir tane de dışarıda duran dolabımızı buraya koyuyorduk. Bugün burası müsait olduğu için kaldığımız yer dışarıya koyduk. Yavrucuğum, yemekten neyimiz var?
Kabağımız vardı.
Evet.
Onları böyle işte soteledim.
Evet.
Yoğurtladım. Sarımsakladım.
Ne kadar tatlısın öyle ya. Ne kadar tatlı konuşuyorsun öyle yavrum benim. E Kuskus.
Bir de kuskus.
Bir şey söyleyeceğim.
İşte artık makarna diyeyim yani. Kuskus diyeyim.
Makarna bekliyor mu şunu?
E, o da makarna canım.
Ha.
Top makarna.
Top makarna. Ha, okey. Anneler ve yalanları.
E, kuskus makarna ya zaten.
Ya kuskus pilavdır.
Ya olur mu?
Kuskus pilav denir ona.
Hayır işte de.
Denir denir. No no no.
Bir bak bakalım tadına da hepsini karıştırma.
Karıştırma, hepsini karıştırma babacığım. Bir bak, bir bak bakalım.
Bir bak tadına.
Ben de
Seversin de.
Seni ben de tekrar okula göndereceğim.
Kaçayım mı?
Falan. Gittik saatçiye, çalışmaya. Bu yaşım o zaman daha benim on altı on yedi yaşındasın. Hayatı bir şey bilmiyorsun ama okumasını istedim. Yani onlara bir mani yaratmamak için. Ama okumak
One hour later.
Ha işte bahsettiğim bak tam olarak buydu. Masalar buraya geldi. Oğlu şimdi orada yatıyor. Normal şartlarda biz bir çay yapardık böyle bu gecelerde. Bugün canımız istemiyor. Bir de normalde tüpümüz bitti. Tüpümüz bitti. Bir tane güzel ocağımız vardı. Böyle yandan tüp takmalı güzel bir ocağımız vardı. Onların da tüplerini azalmışız. O da bitti. Şöyle bir tane telmaşa bir şey aldık. Harbiden telmaşa çıktı yani. Çok istediğimiz gibi değil. Böyle üzerine bir şey koyuyorsun olmuyor falan. Sarmadı bizi. Şimdi o yüzden bu akşam çay yok. Çay yoksa ne var? Zaten akşam sekiz olmuş. Acık edit yapacağım. Bakınız edite başladım bile zaten. Editte birazcık uğraştıktan sonra hop bum. O zaman şey yapalım. Yarın sabah görüşelim sizinle. Hadi hadi iyisiniz. Uyandık. Evet uyandık ve şimdi toparlanma zamanı. Saat böyle yedi falan gibi böyle. yedi, yedi, beş geçiyor falan civarlarında. Hoppa. İşte bak sabahları da böyle oluyor. Her yer. Merhaba babacığım.
Merhaba.
Bak şuraya ben burada yattığım için ne güzel ah, millet yatakta yatıyor. Gamze Hanım.
<laughs> Günaydın.
Günaydın canım. Ne güzel yatakta yatıyorsunuz diyorum.
Çok güzel.
Baba da kalksın şey yapsın. Yatağını toplasın her sabah. Ne kadar güzel ya. Burayı topladık. Şimdi bak şu masa kalkacak. Buralar toparlanacak. Yola çıkılacak. Niye? Çünkü yolda kahvaltı. Pekara. Buralarda Pekara diye geçiyor. Bir pastane yakalayıp yapıştıracağız. Böreği, yağlıyı her zamanki gibi. Bak dün akşam söylemiştim ya. Hoppa. Şöyle alttan alttan yanıyor.
Nurgaz bu arada.
Efendim?
Nurgaz. Şeyde bu.
Nurgaz'a buradan seslenmek istiyorum.
Montenegro'dan.
Sevgili Nurgaz.
Ama acık daha.
Bu bu acık telmaşı olmuş. Haberiniz olsun.
Ama Montenegro'da buldum.
Haberiniz olsun.
Önemli bir
Ha evet. Karadağ'da satıyorlar bunlardan. Haberiniz olsun. Kaça veriyorsunuz siz bilmiyorum da. Üç buçuk euro orada. Bilmem. Türkiye'de biraz daha ucuzdur herhalde diye düşünüyorum. Bak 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 şovlara bak. Göster bakayım karıcığım. Şöyle yapayım.
Dur şöyle ben sana alıyorum.
Ha. Evet. Ya vallahi çok karizmatiksin ya Gamzeciğim. Şimdi bak kahvesini de koyacak. Hoppa.
Vallahi düşürüyordum.
İyi yakaladın ha. <laughs> Buyurun.
Çaydan sonra bir de kahve zayiatı verir.
Gamzeciğim yalnız ben biliyorsun ki kahvemi yeni öğütülmüş olmadan içmeyi sevmiyorum. Bir yeni öğütebilir misin?
<laughs> Evet tamam.
Gamzeciğim. Küfür etti herhalde. Evet.
Ee, açık soğumasını bekliyoruz. doksan dereceyle.
<laughs> Evet.
Sonra böyle gıdım gıdım yani. Anlatabiliyor muyum? Şöyle o kadar gıdım gıdım ki yani.
Ya bana o kadar kahvecisin ki sen şu anda Gamze.
Nasıl var ya? Böyle böyle yapmazsın olmuyor. Bu kahve değil yani zaten. Bu içtiğimiz kahve değil yani aslında da.
Artist Mektebi'nde Ferhan Kutlu'nun bir şeyi vardı. Sanat nasıl böyle? Sen ki o yaşında. Kahve nasıl böyle? Ha?
Kahve nasıl böyle?
<laughs>
Böyle yavaş yavaş, anladın mı? Böyle bak. Bak buradan damlatıyor çünkü.
Gösteriyorum. Evet, evet, evet.
Bu şekilde bir aa bak böyle.
Bakayım. Vay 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 vay. Çok iyisin Gamze ya.
Yani biz şey böyle French press'imiz falan da var yani bizde de.
Biz kahveciyiz yani.
Ay, aynen sana şimdi çeşitli hep ısırdılar yani.
Ha? Oo, buralarını sivrisinekler mahvetmiş.
Şey.
Bu arada bulabilirseniz, denk gelirseniz şu Contigo'nun, bunun ismi ne oluyor?
Termos.
Termos. Termosu var. Çok güzel. Yolda içmelik böyle lık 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 götürmelik. Tavsiye ederim.
Trend, Trendyol'dan linklemek gelmiyor ama.
Ah be! Yukarı kaydırırlar falan hiç bize. Trendyol ya. Trendyol'un Trendyol'dan yola çıkarak yapılmış olması bence çok saçma. <laughs> Ve hazırız. Şu da bizim yolculuk gidiş şeklimiz. Biraz böyle ayarlamalar, ağırları şuraya yerleştirip en ağırı ortaya koymak falan gibi bir takım şeyler. En son bir kontrol yapıyorum. Bunlar tamam, bunlar tamam. Bu buradan düşebilir mesela. Bunu buraya koymamak lazım. Gamze inanıyor herhalde bir şey olmayacağına, o yüzden koymuş. Deneyelim bakalım. İçi boş nasılsa düşse bir şey olmaz. Acaba düşürecek miyiz, devirecek miyiz, devirmeyecek miyiz? Buralarda kapılar, kapaklar, dolaplar. Bazen gerçekten şöyle bir şey oluyor ya. Dolap açık ve gözün görmüyor bunu yani. Dolap açık ama yani. Ve fark edemiyorsun açık olduğunu. Göz öyle alışmış diye. Camları falan dışarıdan kontrol ediyorum. Evet, her şey güzel gözüküyor ya. Bu da güzel gözüküyor. Gamze Başkan çalışıyor.